Merhaba arkadaşlar, ben Yeni Sistem Matematik YouTube kanalından Zafer Hoca. Bugünkü videomuzda 9. sınıf çap yayınları hareket problemleri konumuzu anlatacağız ve kazanım testlerini çözeceğiz. Hemen konumuza geçelim arkadaşlar. Hareket problemlerinde bilmemiz gereken tek formül var aslında. O da nedir? Yol eşittir hız çarpı zaman. Yani yola x diyeceğiz. Hızımıza v diyeceğiz. Zamanı da t diyeceğiz. Yol eşittir hız çarpı zaman. Burada V'yi yalnız bırakmak için her iki tarafı t'ye bölersek hız eşittir yolun süreye bölünmesiyle bulunuyor. Veya zamanı bulmak istersek her iki tarafı hıza böleceğiz. Yol eşittir, pardon zaman eşittir yol bölü hız formülüyle bulunuyor. Aslında dediğim gibi tek formül var. Yol eşittir hız çarpı zaman. Peki burada bazı özel durumlar var. Mesela A ve B noktalarından iki araç birbirlerine doğru harekete başlasalar ve t saat sonra bunlar karşılaşsalar. Bakın bunlar zıt yönlü hareket ediyorlar. Bu durumda T hızı V1 hızıyla T saatte aldığı yol V1T, diğer aracın aldığı yol V2T. O zaman aralarındaki uzaklık T parantezinde V1 artı V2 formülüyle bulunabiliyor. Yani araçlar zıt yönlü hareket ettiğinde hızlar toplanacak, geçen süreyle çarpılacak. Burada da aynı şey var bakın. Araçlar yine zıt yönde hareket ediyor. Diyelim ki bunlar burada karşılaştılar. Bunun aldığı yol T sürede V1T buradan buraya kadar. Bunun aldığı yol V2T. İkisini toplarsan aralarındaki uzaklığı verecek. Yani hızlar toplamı çarpı geçen süre. Bu formülle bu formül bakın aynı tamamen. Demek ki araçlar birbirlerine doğru zıt yönde hareket ediyorlarsa hızlar toplanır. Geçen süreyle çarpılırsa bize aralarındaki uzaklığı verir. Ama ilk baştaki aralarındaki uzaklığı. Diyelim ki araçlar aynı yönde hareket ediyorlar. İlk başta aralarında bir uzaklık var. T sürede arkadan gelen önden gideni yakaladı. O zaman T sürede bunun aldığı yol V1 çarpı T buraya kadar. Bunun aldığı yol V2 çarpı T. İlk baştaki aralarındaki uzaklık V1T eksi V2T. Bunu da T parantezine alırsak demek ki hızlar farkını geçen süreyle çarparsak bize yine ilk baştaki aralarındaki uzaklığı verecek. Aynı formül dairesel pistte de geçerli. Araçlar V1 ve V2 hızlarıyla aynı yönlü harekete başladılar. Bakın burada da aynı yönlüydü. Burada da aynı yönlü. Dairesel pistte de aynı yönlü. Hızlı olan öne geçti. Gitgide arayı açtı, açtı, açtı. Ve en sonunda arkadan bir tur atarak diğer aracı yakaladı. O zaman hızlı aracın aldığı yol V2 çarpı T. Yavaş aracın aldığı yol V1 çarpı T. Bu bundan bir tur fazla attığı için, yani bir tur bindirdiği için bunları birbirinden çıkartırsak bize aralarındaki uzaklığı, yani bu pistin çevresini verecek. Yani formül burada da aynı iki durumda da. Bilmemiz gereken bir de tünel soruları var. Tünel sorularında arkadaşlar bir trenin mesela tüneli geçmesi demek.
Tünelin boyu artı kendi boyu kadar yol alması demek. Çünkü sadece tünelin boyu kadar yol alırsa vagonlar içeride kalır. Bir de kendi boyu kadar yol alması gerekiyor ki tüneli geçmiş olsun. Öyleyse tüneli geçmek demek ne demekmiş? Kendi boyu, trenin boyu artı tünelin boyu kadar yol alması demek. Sonra akıntı sorularında da durgun sudaki hızımız diyelim ki bizim Vs olsun. Akıntıyla aynı yönde ilerliyorsak hızımız akıntı hızı kadar artıyor. Kendi durgun sudaki hızımız akıntıyla ters yönde ilerlersek bu durumda da hızımız Vs eksi VA şeklinde hesaplanıyor. Gelelim veya bu akıntı soruları rüzgarla da etkili. Mesela bizim normal havadaki bisiklet sürerkenki hızımız saatte 10 metre bölü saniye ise rüzgarın hızı da 2 metre bölü saniye ise rüzgarı arkamıza alırsak rüzgarla aynı yönde gidersek hızımız 12 olur. Rüzgara karşı bisiklet sürersek hızımız 8'e düşer. Akıntıyla aynı. Burada da evet zıt yönlüden bahsetmiş. Bir de arkadaşlar ortalama hız var. Ortalama hızı bulurken eğer yol ve zaman verilmişse toplam yol bölü toplam zamandan bulursunuz. Toplam geçen süre. Ama sadece gidiş ve dönüş hızı verilmişse arkadaşlar bu durumda da ortalama hızı bulmak istiyorsanız harmonik ortalama dediğimiz bir formülümüz var. 2 çarpı V1 çarpı V2 bölü V1 artı V2 formülüyle ortalama hız bulunuyor. Sadece gidiş ve dönüş hızları verilmişse. Gelelim sorularımıza. 58. kazanım testimizin birinci sorusu. Saatteki hızı 120 km olan bir araç 25 dakika yol gidiyor. Araç kaç kilometre gitmiştir? Arkadaşlar öncelikle orantı kurabilirsiniz. İşte 60 dakikada 120 kilometre gidiyorsa acaba 25 dakikada kaç kilometre gider diye bir orantı kurarsınız. 25 ile 120'yi çarpıp 60'a bölersiniz. Bu da bunun zaten iki katı olduğu için bu da 50 kilometre gider diyebiliriz. Başka nasıl yapılabilir? 25 dakikayı 60'a bölerek saate dönüştürürsünüz. 25 bölü 60 saat. Ondan sonra da bizim yol formülümüz neydi? Hız çarpı zaman. O zaman hızımız 120. Bunu da 25 bölü 60 ile çarparak da yolu bulabilirsiniz. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda ne demiş? Saatteki hızı 60 km olan bir araç gideceği yolun yarısını gittikten sonra hızını 90 kilometreye çıkarıp yolu toplam 15 saatte alıyormuş. Şimdi arkadaşlar o zaman yolu iki eşit parçaya bölelim. Yolun bu iki parçası eşit, yolun yarısı. Bu yolun yarısındaki hızı 60'mış. Yolun diğer yarısındaki hızı da 90'mış.
Ve toplam 15 saatte bu yolu almış. O zaman şöyle diyelim. Burayı t saatte almış olsun. O zaman buraya da 15 eksi t saat kalır. Peki bu yolun uzunluğu hız çarpı zamandan bu yolun uzunluğu 60t. Peki bu yolun uzunluğu hız çarpı zamandan 90 çarpı 15 eksi t. Peki bu yol bu yola eşit değil miydi? Evet, yolun yarısıydı. O zaman bunlar birbirlerine eşitlenirse 90 çarpı 15'ten ne yapacaktır? 900, 450 daha 1350 yapacaktır. Sonra buradaki eksi 90t karşı artı 90t olarak geçerse 60t ile toplanır 150t olur. Her iki tarafı da 150'ye bölersek t 9 çıktı. Demek ki yolun yarısını 9 saatte alıyor. Yolun diğer yarısını da 15 eksi 9 6 saatte alıyor. Bizden istediği neymiş? Yolun kaç kilometre oldu? O zaman 60 ile 9'u çarptığımızda yolun yarısını 540 buluruz. Diğer yarısı da 540 kilometre. Öyleyse yolumuz 1080 kilometre yapar. Üçüncü sorumuzda bir araç saatte 90 kilometre hızla yolu 8 saatte alıyor. 6 saatte alabilmesi için hızını kaç kilometre artırmalıdır? Önce yol eşittir hız çarpı zamandan yolun uzunluğunu bir bulalım. 90 kilometre hızla 8 saatte 720 kilometreymiş yolumuz. Sonra bu yolu 6 saatte alabilmesi için 6'ya böleriz. Hızımızın 120 kilometre olması gerektiğini buluruz. Peki eskiden hızımız kaçtı? 90'dı. Ne kadar artırmamız gerekiyor hızımızı? 30 kilometre artırmamız gerekiyor. Evet, dördüncü sorumuzda şekildeki aracın saatte V kilometre hızla A istasyonuna varması 6 saat. B istasyonuna varması 4 saatmiş. Araç şimdi burada arkadaşlar. Hızı V kilometre hızla A istasyonuna varması 6 saat. O zaman buradan buraya kadar olan yola ne diyebiliriz? Hız çarpı 6'dan 6V deriz yolumuz. Buradan buraya kadar olan yolumuz ise 4 saat sürüyorsa burası da 4V'dir yol olarak. Peki ikisinin toplamı 90 kilometreymiş. 6V ile 4V'yi topladık. 90 kilometreye eşitledik. 10V eğer 90 kilometre ise her iki tarafı 10'a böleriz. V de buradan 9 kilometre çıkar. 9 kilometre bölü saat yani hızımız. Aracın yakın olan istasyona uzaklığı kaç kilometredir diye sorulmuş. V 9 ise arkadaşlar yakın olan burasıydı. 4 kere 9 36 kilometre olacaktır. 59 numaralı testimizin ilk sorusunda şekildeki hızlarla aynı anda birbirine doğru harekete başlayan iki araç K noktasında karşılaşıyor. AK uzunluğu 360 kilometre. Şuradan şuraya kadar 360 kilometre olduğuna göre KB uzunluğu kaç kilometredir? Şimdi arkadaşlar bu aracın ve bu aracın aynı anda harekete başladıklarını biliyoruz. Ve bunlar K noktasında karşılaşıyorlarsa demek ki buradaki geçen süre ile buradaki geçen süre aynı. Peki yol eşittir hız çarpı zaman formülümüzden yolumuz 360 kilometre. Hızımız 75. O zaman 360 kilometreyi kaç saatte alır bu araç?
360 bölü 75 saatte alır. Değil mi? O zaman 360 bölü 75 saat diyoruz zamana. Peki bu sadeleşir mi? Sadeleşebilir. 5'e bölersek burası 15 olur. Bunu da 5'e bölersek 72 olur. Tekrar bunları 3'e bölersek bu da 24 bölü 5 yaptı geçen süre. Şimdi gelelim KB uzunluğunu bulmaya. KB uzunluğunda da yine yol eşittir hız çarpı zaman formülünü kullanacağız. Hızı bunun 100 zaten. Geçen süre de arkadaşlar buradaki geçen süreyle aynı olacak. Yani 24 bölü 5 saat. 100'ü 5'e böldük 20. 20'yi de 24 ile çarptık. Buradan da 480 kilometre çıktı KB uzunluğu. İkinci sorumuzda şekildeki hızlarla aynı anda yola çıkan iki araçtan A'dan hareket eden araç C'ye vardığında B'den hareket eden araç aynı anda A'ya varıyor. Şimdi bunlar aynı anda yine yola çıkmışlar. A'dan hareket eden araç C'ye diyelim ki T sürede varmış olsun. O zaman hız 80. Geçen sürede T olduğuna göre 80 ile T'yi çarptığımızda AC uzunluğunu 80T bulmuş oluruz. Peki aynı sürede, yani yine T sürede diğer araç da A ile B arasındaki yolu almış. O zaman AB arasındaki yolda 60 hızla yine aynı sürede 60T. Peki burası 60T ise yolun tamamı 80T ise buraya da 20T kalır. Bizden istenen ne? AB yolunun BC yoluna oranı. AB yolunu biz 60T biliyoruz. BC yolunu da arkadaşlar 20T bulduk. O zaman bunlar birbirlerine bölünürse T'ler birbirini yok eder. Cevabımız da 3 yapacaktır. Üçüncü sorumuzda düzgün altıgen şeklindeki bir pistin A noktasından belirtilen yönlerde hareket eden iki araç ikinci kez hangi noktada karşılaşırlar diye sorulmuş. Araçlara baktığımızda birinin hızı 40, birinin hızı 80. Yani birinin hızı diğerinin hızının iki katı. Bu ne anlama geliyor? Bunlardan biri bir bölme giderken diğeri iki bölme gidecek. Yani E'ye varmış olacak. Peki bu bir bölme giderken diğeri iki bölme gidecek, C'ye varmış olacak. Burada birinci karşılaşmaları gerçekleşti. Sonra devam ediyoruz aynı yönlerde. Kalemimin rengini değiştireyim. Mesela C'den diğeri 2 giderken, şuraya giderken diğeri 1 gidecek. Şuraya vardı. Sonra bu 2 giderken diğeri 1 gidecek ve bunlar E noktasında ikinci kez karşılaşmış oldular. Yöntemi bu, soru çözme yöntemi. Evet, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek, paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.